Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ahmet Küçük. Bu videoda size mutlak değer konusunu anlatacağım. Şimdi mutlak değer konusu öğrencilerin en çok zorlandığı konuların başında gelen bir konu. Onun için mümkün olduğunca basitleştirerek anlatacağım. Şimdi önce tanımıyla başlayalım. Mutlak değer ne demek? Mutlak değer demek arkadaşlar uzunluk demektir. Yani sayı doğrusunda bir sayının sıfıra olan uzaklığına mutlak değer denir. Mesela 3'ün sıfıra olan uzaklığı 3 olduğu için arkadaşlar mutlak 3 eşittir 3 deriz. Aynı şekilde eksi 3'ün sıfıra olan uzaklığı da 3 birim olduğu için burayı bir iple ölçerseniz 3 metredir. Burası da 3 metredir. Dolayısıyla mutlak değer eksi 3 de yine nedir? 3'tür. Sayı doğrusunda bir A noktasının başlangıç noktasına yani sıfıra olan uzaklığına A'nın mutlak değeri denir ve mutlak A ile gösterilir. Şimdi tanımı şu. Her x eleman R için mutlak x eğer x sıfırdan büyük eşit ise olduğu gibi x sıfırdan küçük ise önüne eksi alarak çıkar. Bakın iki nokta var burada önemli mutlak değerde. Mutlak değerin içindeki x'in pozitif mi negatif mi olduğu. Yani dışarıya nasıl çıktığı, olduğu gibi mi çıkacak, önüne eksi alarak mı çıkacak? Pozitifse veya sıfırsa olduğu gibi, negatifse önüne eksi alarak çıkacak. Bu kadar. Başka da bir tanımı yok şimdilik. 2011 YGS sorusuyla başlayalım. Birinci soru. Eksi 1 eksi 3 mutlak değerin içindeki işlemleri yapalım. Eksi 4. Eksi 2 artı 4 de artı 2'dir. Şimdi mutlak değerin içine bakıyorum. Burası negatif. Burası pozitif. O zaman bu olduğu gibi çıkacak. Artı 2. Bu işlemin artısı. Bu da önüne eksi alarak çıkacak. Eksi 4 çıktı. Önüne de bir eksi aldı. Dolayısıyla eksi eksiyi görünce artı olur. Artı 4 artı 2 daha cevap 6 olur arkadaşlar. İkinci soru 2008 ÖSS sorusu. X sıfırdan küçük olduğuna göre x eksi 1 mutlak değer artı mutlak x artı 3 ifadesinin değeri. Şimdi x sıfırdan küçükse eksi demektir. Eksi ise bu mutlak x dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkacak. 3 zaten 3. Şimdi x negatif bir şeyse x eksi 1 de negatiftir arkadaşlar. Negatif bir sayıdan 1 çıkarırsanız daha negatif bir sayı olur. Dolayısıyla bu da önüne eksi alarak çıkacak. Eksi önünde olsun. X eksi 1. Şimdi eksi içeriye dağıtalım. Eksi x artı 1 eksi x artı 3. Burası eksi 2x artı 4'tür arkadaşlar. Yani Denizli'dir. Üçüncü soru.
A küçüktür sıfırdan, B de sıfırdan büyük olmak üzere. Yani A eksi B artıymış. O zaman A eksi ise önüne eksi alarak çıkacak. Eksi A, B artı ise olduğu gibi çıkacak. Artı B. Artı. Şimdi bu eksi, bu artıydı. Burası ne acaba? Ona bakalım. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkıyor. Yukarıda olduğu gibi arkadaşlar. Mesela eksi 3'ten 5 çıkarırsam eksi 8 olur. Yine negatif olur. Dolayısıyla bu da önüne eksi alacak çıkarken A eksi B. Düzenlersek eksi içeriye dağıtalım. Eksi A artı B. Burası da eksi A artı B'di. Eksi 2A artı 2B olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. X sıfırdan farklı olmak üzere mutlak 2x artı 3y ifadesini alabileceği en küçük değer için x bölü y oranı kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada şunu belirtelim. Mutlak değer hiçbir zaman negatif olmaz. Dolayısıyla alabileceği en küçük değer sıfırdır. Eğer 2x artı 3y eşittir 0 ise 3y'yi karşıya atarsanız 2x eşittir eksi 3y. X bölü y'yi istiyorsa bizden y'yi bunun altına, 2'yi de bunun altına atarsam x bölü y eşittir eksi 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Beşinci soru 2006 ÖSS sorusu olduğuna göre z kaçtır? Şimdi mutlak değerin içindeki sayının pozitif mi negatif mi olduğunu belirleyelim. Kök 5 mi büyük, 3 mü büyük? Tabii ki 3 daha büyük arkadaşlar. Çünkü kök 5 2.2'dir. Dolayısıyla bu önüne eksi alarak çıkacak. Eksi kök 5 artı 3 diye çıkacak. Getirip burada x gördüğüm yere bunu yazıyorum. Eşittir. Eksi kök 5 artı 3 eksi 5 oldu. Düzenlersek bunu eksi kök 5 eksi 2 oldu. Bu negatif bir sayı olduğu için arkadaşlar önüne eksi alarak çıkacak ve kök 5 artı 2 olarak çıkacak. Getirip bu y'yi de burada yerine yazıyorum son olarak. Kök 5 artı 2 eksi 2. Bunlar giderse kök 5, mutlak değer kök 5 de kök 5'tir arkadaşlar. Şimdi bir bilgi var. Diyor ki A bir pozitif reel sayı ve x elemandır R olmak üzere, x reel sayılardan olmak üzere mutlak x eşittir A ise x eşittir A veya x eşittir eksi A'dır. Yani bir mutlak değer A gibi bir sayıya eşit olmuşsa o ya onun kendisine pozitif olanına ya da negatiflisine eşittir. Şimdi burada bakın 2 ortak parantezine alalım. Mutlak değer x eksi 3 artı 2 parantezinde x eksi 3 eşittir 12 diyelim. Şimdi 2 pozitif bir sayı olduğu için dışarıya alabilirim ben olduğu gibi. X eksi 3 artı 2 tane mutlak değer x eksi 3 eşit 12 olur. Bir tane mutlak değer x eksi 3, 2 tane mutlak değer x eksi 3 daha, 3 tane mutlak değer x eksi 3 eşittir 12 yapar.
Şimdi her tarafı 3'e bölerseniz mutlak değer x eksi 3 eşittir 4 yapar. Dolayısıyla buradan x eksi 3 ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Eğer 4 ise karşıya atarsanız x eşittir 7'dir. Eğer eksi 4 ise karşıya atarsanız x eşittir eksi 1'dir arkadaşlar. Değerler çarpımı dediği için cevabımız eksi 7'dir. 7. soru. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı nedir? Şimdi arkadaşlar mutlak değerli bir ifade her zaman pozitif olduğu için veya 0. Bu mutlak değerin şurası daima pozitif olacaktır. Olduğu gibi çıkacaktır yani. 3 tane mutlak değer x artı 4 diye. Bu da 12 eksi mutlak değer x. Şimdi bu eksi mutlak x buraya artı diye gelirse burası 4 tane mutlak x. Artı 4 de buraya eksi 4 diye gelirse 8. Her tarafı 4'e bölerseniz mutlak x eşittir 2. Böyleyse buradan x eşittir ya 2 ya da x eşittir eksi 2'dir arkadaşlar. Çarpımını sorduğu için eksi 4'tür. 2014 YGS sorusu. A eşittir 2, B eşittir 3, C eşittir 5 olmak üzere A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3 sayının çarpımı sıfırdan küçük olmuşsa bunlardan birinden biri negatif olması lazım. Üçünü de negatif alabiliriz. Fakat toplamı en çok dediği için ikisini pozitif, birini negatif alırım ve büyük olanları pozitif, küçük olanı negatif alırım. Toplamı en çok olsun diye. Dolayısıyla A buradan negatif olacaksa A eksi 2 olur. Mutlak değeri 2'dir. B 3 olur. Mutlak değeri 3'tür. C de 5 olur. Mutlak değeri 5'tir. Toplarsak arkadaşlar eksi 2 artı 3 artı 5'ten cevabımız 6'dır. 9. soru 2013 YGS sorusu. X ve Y gerçel sayıları için olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar y eksi x ile x eksi y, şimdi y eksi x 1 ise bir kere x eksi y eşittir eksi 1'dir. Getirip burada x eksi y gördüğüm yere eksi 1 yazarsam y eksi mutlak değer eksi 1 eşittir 2 olur. Bu eksi 1 dışarıya çıkarken artı 1 diye çıkar. Önünde de bir eksi var. Burada y var, burada 2 var. Eksi artıyı görünce eksi olur. Y eksi 1 eşittir 2. Eksi 1'i karşıya atarsam y eşittir 3. Y 3 ise getirip yerine yazarsak x de 2 olur. X artı y toplamı da 5 olur arkadaşlar. Yani Adana.
10. soru 2012 YGS sorusu. A bir gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde A'nın 1'e olan uzaklığı artı 4 birimdir. Buna göre mutlak A kaçtır? Şimdi arkadaşlar A'nın 0'a olan uzaklığı A eksi 0 yani mutlak A olduğu için A'nın 1'e olan uzaklığı da mutlak değer A eksi 1'dir. Eşit A artı 4 ise şimdi ben A'nın pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğim için iki durumu da inceleyeceğim. Ya bu buna eşit olacak ya da bunun eksisine eşit olacak. Bu buna eşit olsa olmaz. A'lar gider, eksi 1 eşittir 4 gibi saçma bir şey gelir. Dolayısıyla A eksi 1'i ben eksi A artı 4'e eşitliyorum. Buradan A eksi 1 eşittir eksi A eksi 4. Bu buraya bu buraya gelirse 2A eşittir eksi 3. Her tarafı 2'ye bölersek A eşittir eksi 3 bölü 2 olur. Bizden mutlak A'yı istediği için mutlak değer içine alırsak arkadaşlar mutlak değer dışına önüne eksi alarak çıkacağı için pozitif olarak çıkacak. Cevabımız da Adana olacak. 11. soru 2003 ÖSS sorusu. 9 eksi x kare eşittir x eksi 3 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi bu iki kare farkıdır arkadaşlar. Bunu şöyle yazabiliriz. 3 eksi x çarpı 3 artı x eşittir x eksi 3. Şimdi ben bunları ayrı ayrı çarpım olarak da yazabilirim. Mutlak değerin özelliği gereği. Mutlak değer 3 eksi x çarpı mutlak değer 3 artı x eşittir x eksi 3. Şimdi mutlak değerde arkadaşlar şöyle bir özellik var. Mutlak değerin içinde x eksi y, y eksi x'e eşittir her zaman. Dolayısıyla ben bu 3 eksi x yerine götürüp x eksi 3 yazabilirim. X eksi 3 çarpı 3 artı x eşittir x eksi 3. Bunları sadeleştiririm. Fakat ne şartıyla? X 3'ten farklı olmak şartıyla. Dolayısıyla x eşittir 3 benim bir değerimdir. Denklemi sağlar. Onu orada tuttum. Sonra mutlak değer 3 artı x de neye eşit oldu? 1'e eşit oldu. O zaman 3 artı x ya 1'e eşittir ya da eksi 1'e eşittir. Eğer 1'e eşitse x eşittir 3 karşıya eksi 3 olarak gideceği için eksi 2. Eğer eksi 1'e eşitse eksi 4'tür. Bunların toplamı da arkadaşlar eksi 6 artı 3'ten eksi 3'tür. Şimdi bir özellik var. Bu önemli bir özellik. Mutlak değer x gibi bir sayı ifade a'dan küçük ise bu x denen şey a ile eksi a arasındadır. Kural bu. Hemen 12. soruya bakalım.
Eğer x artı 3 4'ten büyükse bu içindeki vatandaş kimle kim arasındadır? 4 ile eksi 4 arasındadır. Bak burası da büyük eşit olduğu için burayı da eşitlik olarak yaptık. Bu artı 3'ü her iki tarafa eksi 3 olarak gönderirsek arkadaşlar burada 1, burada eksi 7 olur. Kaç tane tam sayı vardır? Eksi 1'den eksi 7'ye 8 tane, 0, 7 tane, 0, 8, 1 de 9 tanedir arkadaşlar. Devam edelim 13. soruyla. X eksi a bölü 2 küçük eşit 3 ise eşitsizliğin çözüm kümesi eksi 2 10 aralığı olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bu 2'yi dışarı alabilirim. X eksi a bölü 2 küçük eşit 3'tür. Sonra pozitif olduğu için dışarı aldım olduğu gibi. Sonra bu 2'den kurtulmak için her tarafı 2 ile çarptım. Bunlar gitti. Mutlak değer x eksi a küçük eşit 6 oldu. Şimdi mutlak değerli bir ifade a gibi bir sayıdan küçük olduğu zaman ne oluyordu? Bu içindeki vatandaş 6 ile eksi 6 arasında oluyordu. Sonra da bu eksi a'yı her iki tarafa gönderip çözüm kümesini buluyorduk artı a olarak. Dolayısıyla x 6 artı a ile eksi 6 artı a arasındadır. Çözüm kümesi eksi 2'ye 10 olduğuna göre demek ki bu 10 denen sayı buraya, eksi 2 denen sayı da buraya eşit. 6 artı a eşit 10 sa a buradan 4'tür arkadaşlar. Mutlak değer x küçük eşit 4 olmak üzere denklem sana geldi. Arkadaşlar bu bir kalıp soru. Şimdi mutlak değer x 4'ten küçük eşitse biz neyi biliyoruz? X'in 4 ile eksi 4 arasında olduğunu biliyoruz. Şimdi y'yi sorduğu için benden burada y'yi yalnız bırakmam lazım. Bunu karşıya atarsam 2y eşittir 6 artı x. Her tarafı da 2'ye bölersem y eşittir 6 artı x bölü 2. Şimdi benim elimde x var. Ben bu ifadeden bu ifadeyi elde edersem kimi bulmuş olurum? Y'yi bulmuş olurum. O zaman önce 6 ekleyelim. Eşitsizlikte her tarafa. Sonra 2'ye bölelim. 6 eklersek x artı 6. Burası 10. Burası 2. Sonra da 2'ye bölersek arkadaşlar 1 x artı 6 bölü 2 5. X artı 6 bölü 2 y'ye eşitti. Getirip yerine yazarım. 1 y 5 olur. 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 5 çarpı 6 bölü 2'den 30 bölü 2'den 15'tir arkadaşlar. Bu 1, 2, 3, 4 ve 5.
Şimdi bir bilgi var. X mutlak değer x büyüktür a ise x büyüktür a veya x küçüktür eksi a'dır. Bu da bir diğer mutlak değerin önemli özelliği. X eksi 1 mutlak değer büyük eşit 3 ise arkadaşlar 1 x eksi 1 büyük eşit 3'tür veya x eksi 1 küçük eşit eksi 3'tür. Eğer böyleyse eksi 1'i karşıya atarsam x büyük eşit 4'tür. Eğer böyleyse x eksi 1'i karşıya atarsam x küçük eşit eksi 2'dir. Cevap da aynen o şekildedir. Şimdi 16. soru. Arkadaşlar bir mutlak değer her zaman büyüktür sıfırdan, büyük eşittir sıfırdan. Dolayısıyla sıfırdan büyük eşit olan bir ifade her zaman eksi 2014'ten de büyüktür. Dolayısıyla siz burada x yerine ne verirseniz verin, bu sıfır ya da pozitif bir şey olacağı için her zaman eksi 2014'ten büyük eşit olacaktır. Cevap da reel sayılardır doğal olarak. 17. soru. Mutlak değer x eksi 3 artı 2 büyüktür 5 eşitsizliğini sağlamayan x değerlerinin en geniş aralığı. Burada önemli bir nokta var. Bize sağlamayanları soruyor. Şimdi mutlak değerli bir ifade a gibi bir sayıdan büyükse ne yapıyorduk? Şöyle yukarıya yapalım. Mutlak değer x eksi 3 artı 2 ya büyüktür 5 ya da mutlak değer x eksi 3 artı 2 küçüktür eksi 5 diyeceğiz. Bunu buraya atsak mutlak değer x eksi 3 büyüktür 3 olur. Bunu buraya atsak mutlak değer x eksi 3 küçüktür eksi 7 olur. Mutlak değer 0 veya 0'dan büyük bir şey olduğu için eksi 7'den küçük hiçbir zaman olmaz. Dolayısıyla bunu değerlendireceğiz. X eksi 3 büyüktür 3 demek. X eksi 3 büyüktür 3 veya x eksi 3 küçüktür eksi 3 demektir. Bunu buraya atarsak x büyüktür 6. Bunu buraya atarsak x küçüktür 0 demektir. Bunun çözüm kümesi arkadaşlar şöyledir. Sağlayan değerler R eksi 0,6'dır. Sağlamayanlarsa 0,6 aralığıdır. Sayı doğrusunda göstereyim. Daha iyi anlayın arkadaşlar. 0, 6 aralığı. Şimdi bizim sağlayan değerlerimiz x 6'dan büyük, 6 hariç burası. 0'dan küçük, 0 hariç burası. Bunlar sağlayan değerler. Çözüm kümesi yani. Sağlamayanlarsa işte şu ara oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla orası da 0'a 6 kapalı aralığıdır.
18. Soru. Eşitsizliğinin çözüm kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki türlü de düşünebiliriz. Değer de verebiliriz. Şöyle bir düşünelim önce bu ikisini. Mutlak değerli bir ifade a gibi bir sayıdan küçük olmuşsa 2x eksi 7'nin 14 ile eksi 14 arasında olması lazım. Bu eksi 7'yi her iki tarafa artı 7 diye gönderirsem burası 7, burası eksi 7 olur. Burası 7 olmaz. Eksi 7 artı 14 21 olur arkadaşlar. Bizde yanlış olmaz. Olmuşsa yanlışlıkla olmuştur. Sonra her iki tarafı 2'ye bölersek eksi 7 bölü 2 x 21 bölü 2 elde edilir buradan. Bir de şuna bakalım. 2x eksi 7 ya büyüktür 11 ya da küçüktür eksi 11 olmalı. Buraya atarsam 2x büyüktür 18, x büyüktür 9 olmalı. Buraya atarsam 2x küçüktür artı 7 diye gideceği için eksi 4, x küçüktür eksi 2'den olmalı. Eksi 2'den küçük, 9'dan büyük. Burada da diyor ki eksi 7 bölü 2 ile 21 bölü 2 arasında olsun. Dolayısıyla bunu sağlayan değerler burası eksi 3,5, burası da 10,5 olduğu için arkadaşlar 10,5'tan küçük olacak, 9'dan büyük olacak. Dolayısıyla kim vardır o arada? Sadece 10 vardır pozitif olarak. X eşittir 10. Ne diyor? Eksi 2'den küçük, eksi 3,5'tan büyük. Kim vardır? Eksi 3 vardır. X eşittir eksi 3. Bunların toplamı da 7'dir arkadaşlar. Bir bilgimiz var. Mutlak değerli iki tane ifadenin toplamı sıfıra eşit ise ax artı b artı cx artı d. Ax artı b eşittir 0 ve cx artı d eşittir 0'dır. Yani negatif olmayan 0 ya da pozitif olan iki şeyin toplamı 0 oluyorsa ikisi de 0 olmalı arkadaşlar. 19. örneğe bakacak olursak x eksi 1 y artı 2 eşit 0 ise bu da 0, bu da 0 olmalı. X eksi 1 eşittir 0 ise x eşittir 1. Y artı 2 eşit 0 ise y eşittir eksi 2. X eksi y'yi soruyor. 1 eksi eksi 2'den artı olursa cevap 3'tür arkadaşlar. 20. soru 2001 ÖSS sorusu. Denklemin sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz burada x ile ilgili bir bilgimiz olmadığı için pozitif mi, negatif mi, 4'ten büyük mü, 4'ten küçük mü?
Ona göre durumları ele alacağız. Mesela x 4'ten büyük olduğu durumlarda bu da pozitif, bu da pozitif olur. X büyüktür 4 ise. Olduğu gibi çıkarsa x eksi 4 artı x eşittir 8. 2x eksi 4 eşittir 8. 2x eşittir 12. X eşittir 6 bulunur arkadaşlar buradan. Eğer x, bu x büyüktür 4 için. Eğer x 0 ile 4 ile 0 arasında olursa bu pozitif, bu negatif olur. Birbirini götürür o, buradan bir çözüm gelmiyor. Bir de x sıfırdan küçük olsun. X küçüktür 0. İkisi de eksi olur. Önüne eksi alarak çıkar. 4 eksi x artı eksi x eşittir 8. Dolayısıyla 4 eksi 2x eşittir 8. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 2x eşittir eksi 4. X eşittir eksi 2 bulunur. Toplamını istediği için bize arkadaşlar cevabımız 4'tür. Devam edelim. Mutlak değer x eksi 1 eşit 5 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar mutlak değer a gibi bir sayı eşit olmuşsa o ya o sayının kendisine ya da eksilisine eşitti. Dolayısıyla x buradan 6, buradan da eksi 4 olur. Toplamları 2 olacaktır arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesi nedir demiş. Bu x 2'den büyük olursa olduğu gibi çıkar. X eksi 2 eksi 2x eşittir 8. Dolayısıyla eksi x eksi 2 eşittir 8. Bunu buraya, bunu buraya atarsak x eşittir eksi 10 olur. Bir de x 2'den küçük olursa burası 2 eksi x olarak çıkacağı için 2 eksi x eksi 2x eşit 8. 2 eksi 3x eşittir 8. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 3x eşittir eksi 6, x eşittir eksi 2 bulunur. İki tane x değeri bulduk. Fakat bu bulduğumuz değerleri götürüp yerine yazdığımızda mesela eksi 10'u yerine yazdığım zaman burası eksi 12, dışarıya 12 diye çıkar. Burası da eksi 10 yazarsam eksi 2 ile çarpılırsa artı 20 olur. Bakın 8'e eşit olmadı. Bu sağlamadı. Eksi 2 yazarsam eksi 4 mutlak değer 4 diye çıkar. Eksi 2 yazarsam artı 4, 4 artı 4 8 oldu. Sağladı. Bu sağladığı için arkadaşlar çözüm kümemiz sadece eksi 2'den oluşur. Sağlamayan değeri çözüm kümesine almıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru. X kare x'ten küçükse arkadaşlar siz bu ifadeyi gördüğünüz zaman kesinlikle x büyüktür x kare ise yani X için şunu diyebilirsiniz. 0 ile 1 arasındadır. Çünkü 0 ile 1 arasında bir sayının karesi ancak kendisinden küçüktür. Dolayısıyla bu x'in pozitif olduğu anlamına gelir. X pozitiftir. Eksi x negatiftir. Eksi x negatifse dışarı çıkarken önüne eksi alır. Şimdi x pozitif fakat 0 ile 1 arasında olduğu için o sayıdan 1 çıkarırsam o da negatif olur. O da 1 eksi x önüne eksi alarak çıkar. Artı x pozitifse x artı 1 de pozitiftir. O da olduğu gibi çıktı. Eşittir 7 bölü 3 diyoruz arkadaşlar. Bu eksi eksiyi görünce artı oldu. Bu eksi x artı x'i götürse x artı 2 eşit 7 bölü 3 ise 2'yi karşıya eksi 2 diye atalım. 3 kere 2 6, x eşittir 1 bölü 3'tür arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Eşitliğini sağlayan x'in kaç farklı reel sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bunları biz ayrı ayrı çarpabildiğimiz gibi bir mutlak değerin içinde de çarpabilirdik. Mutlak değerin özelliği gereği. Çarparsak mutlak değer x kare eksi 9 eşittir 7 olur. Mutlak değerli bir ifade a gibi bir sayıya eşit olmuşsa o ya o sayının kendisine ya da eksilisine eşit olur. Bunu bu tarafa atarsak x kare eşittir 16. X buradan 4 ya da eksi 4. Bunu buraya atarsak x kare eşittir 2. X buradan ya kök 2 ya da eksi kök 2'dir. Kaç farklı reel sayı dediği için bunların 4'ü de reel sayıdır arkadaşlar. Cevabımız 4'tür. X reel sayı olmak üzere x eksi 3 eksi x artı 5 ifadesini alabileceği en küçük ve en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu bir kalıp soru. Burada en küçük ve en büyük değerleri alabilmek için bunun içini sıfır yapan, mutlak değerin içini sıfır yapan değerleri kontrol etmelisiniz. Mesela burayı sıfır yapan değer 3. X eşittir 3 için diyorum. X eşittir 3 verdiğim zaman burası 0 eksi 3 artı 5 8. 8'de olduğu gibi çıkacak. 0 eksi 8'den eksi 8 bulundu. Burayı 0 yapan değer x eşittir eksi 5. X eşittir eksi 5 için burası eksi 8, 8 diye çıkacak. 8 eksi 0'dan bu da 8 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği en büyük değer 8, en küçük değer de eksi 8'dir. Altıncı soru, eşitlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır? Şimdi bu birinciden hemen şunu söyleyebilir miyiz? X eksi 3 kimle kim arasında? 9 ile eksi 9 arasında. Eksi 3'ü karşıya atarsam eksi 6 ile 12 arasındadır. Buradan da x eksi 2 ya büyük eşittir 6 ya da küçük eşittir eksi 6'dır. Eksi 2'yi karşıya atarsam x büyük eşittir 8, x küçük eşittir eksi 4 olur.
Hem bunu hem bunu hem bunu sağlayan x'leri arıyorum ben. Yani hem 8'den büyük eşit olsun istiyorum. Hem 12'den küçük olsun istiyorum. O zaman kimi alırım? 11, 10, 9, 8'i alırım. Hem eksi 4'ten küçük olsun istiyorum. Hem eksi 6'dan büyük olsun istiyorum. Negatiflerde kimi alırım? Eksi 5 ile eksi 4'ü alırım. Kaç tane dediği için 4, 5, 6 tanedir arkadaşlar. Bu da 7. son soru size ödev olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.